Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Telefonum Note on iki Pro. Bugün ayın yedisi, ikinci ayın yedisi iki bin yirmi dört. Ee, telefonumuza yeni yazılım geldi. Tabi biraz farklı. Gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor ismi. Şimdi burada ufak tefek farklılıklar var. Menülerde değişiklik var. Mesela pile girdiğimiz zaman geçerli mod, pil koruması. Yani fazla bir değişiklik göremedim ben. İşte birkaç normal şeyler var. Şimdi, e, birçok kişi telefonun yazılımı geldikten sonra, e, buradan buraya geldi mi bildirimler ve araçların olduğu yere. Burada isimlerin yazmadığını görürler. E, bir de Mi Menü diye bir yer var. İşte akıllı telefon, lamba, onun gibi şeyler. Şimdi buradaki isimleri getirmeye çalışacağız. Nasıl getirdiğini öğreteceğim size. Buraya, e, bildirim. Bildirime geldik. Durum çubuğu. Bu menüye geldiğimiz zaman arkadaşlar simge etiketlerini gösterme. Bunu kapattığımız zaman arkadaşlar burada isimler geliyor. Gördüğünüz gibi. İşte burada eski sürüm, yeni sürüm birkaç farklılık var. Yani buradan açılıp kapanıyor arkadaşlar. İşte çeltik bir şeyler vesaire vesaire birkaç değişiklik var tabi. Ee, pek böyle bir e, anormallik yok. Tabi yeni geldiğinden yine Android tabanlı. Yine ufak tefek değişiklikler e, telefona gelir. Daha geliştirme aşamasındadır. İlk bize gelmiş olabilir. Yani bu modellere. Burası dediğim gibi bildirim oradan geliyor. Telefonumuz bu. Göründüğü gibi.
Burada e, O S sürümü dedi, iOS sürümü, Android sürümü, güvenlik güncellemesi. Gördüğünüz gibi hepsi burada. Hani ben de fazla bir e, inceleyemedim daha. Ana menüye girelim bakalım. İşte birkaç farklılık, az bir şey, küçük tefek farklılıklar var. Tabi güncelleme yaptım ben sabah. Yeni uygulamalarda. Güvenlik durumu. Wi-Fi'ye girelim bakalım. Normal, burada bir değişiklik yok. <clears throat> Bluetooth yönünde bir değişiklik yok. Mobil ağlar. Mobil veri, burada bir değişiklik yok. Bir, üç tane uygulamamız ee, güncelleme bekliyormuş. Bunlar. Burada az önce girdik. Burada bir şey yoktu. Kilit ekranı. Şu özellik gelmiş. Bu özellik daha önce çalışmıyordu. Bir bakalım. Boşluğa. Boşlukta bulabilirsek. Yani çift dokunup kilitleme özelliğimiz yok. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Kilit ekranı dedik. Bu aynı duruyor. Buraya az önce girdik. Uygulama bildirimleri, bağlantı hızı. Ana menü dedik. Buraya da az önce girmiştik. Işık modu, karanlık mod. İşte yine aynı, fazla bir şey yok burada. Ses ve titreşime giriyoruz. Burada da bir değişiklik yok fazla. Duvar kağıdına giriyoruz. Burada da aynı. Bir değişiklik yok.
Temalara giriyoruz. Az önce girdik buraya. İşte birkaç fazla bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi. Parmak izi, yüz kilidi, yüz okuma, göz şeysi işte. Onun dışında fazla bir şey yok. Uygulamalar normal. Burası birazcık değişmiş. Pil yönüne girdiğimizde az önce girdik. Pek bir fazla bir şeylik yok. Burada pek bir değişiklik yok yani. Gördüğünüz gibi durum bu. Başka yardımcı olabileceğim bir şey varsa olmaya çalışırız arkadaşlar.